Hadi beyler hadi koşun. Şu Alperen'i bir an önce almamız lazım. Maç yapalım ya, canım top oynamak istiyor da. Hı, Alperen. Alperen ne yapıyorsun? Niye yanımıza gelmiyorsun da burada tek başına oynuyorsun oğlum?
Arkadaşlar antrenman yapıyordum da top sektiriyorum, bakın hiç düşürmeden hayvan gibi top sektiriyorum. Hatta yürüyerek bile top sektiriyorum, gelin benimle.
Lan Alperen nasıl yapıyorsun oğlum bunu? Oha, koşarak top sektiriyor. Şuna bakın. Oğlum dur yavaş, havuza düşeceksin.
Saçmalamayın oğlum, rahat olun. Havuza falan düşmem. Bakın tam havuzun kenarından yürüyerek top sektirebiliyorum. Sizce de çok yetenekli değil miyim? Tam futbolcu olmalık bir şey oğlum bu. Ne anlıyorsunuz oğlum şu futboldan? Yanınıza gelirken forma bile giymedim, baksanıza.
Ah Berkecan ah, sen bu keyfi anlamazsın. Futbol oynamaktan keyiflisi mi var? Bakın benim saçlarıma, Icardi gibiyim ben, Icardi. Üstüne üstlük Galatasaraylıyım. Peki ya sizler hangi takımlısınız? Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu lütfen yorumlarda teker teker belirtin. Bütün yorumları okuyup kalp atacağım. Bakalım kaç kişi Galatasaraylı?
Bunlar daha bir şey değil çocuklar. Siz daha benim diğer hareketlerimi görün. Şimdi tamam, ayağım kaydı da korktum. Şimdi gelin benimle. Diğer hareketlerimi teker teker göstereceğim size. Keşke ben de sizin gibi oynayabilsem. Efekan da güzel futbol oynar. Ama ben ne bileyim oynayamıyorum. Yani sizin kadar yetenekli değilim. Bunlar daha bir şey değil oğlum. Benim öyle hareketlerim var ki. Bakın şu an yerde oturarak top sektirebiliyorum. Hem de hiç düşürmeden. Yani bu bayağı yetenekli bir hareket. Bunu sizin yapmanız çok zor.
Valla Alperen böyle giderse sen futbolcu olursun. Ne bileyim, Fenerbahçe'nin altyapısında oynamak istemez misin? Bence oynamak istersin. Bu çok büyük bir şey oğlum. Futbolcu olmak gibi bir şey mi var?
Her şeyden çok isterim hem de oğlum. Düşünsene Fenerbahçe gelecek bana teklif yapacak. Ben artık Fenerbahçe'nin altyapısında falan oynayacağım. Bunların hepsi hayal ama yine de başarmak ne bileyim çok da zor değil yani. Ben futbolu sevmiyorum kardeşim. Benim için önemli olan basketbol, voleybol falan. Yani ama Alperen yine de çok yeteneklisin. Başka hareketlerin var mı? Bakın burada hem ayağımda sektiriyorum hem de kafamda sektiriyorum. Ve ne kafamdaki ne de ayağımdaki top yere düşüyor. Gördünüz mü? Aşırı iyi oğlum. Bunu vallahi siz ölseniz yapamazsınız beyler. Kusura bakmayın ama bu çok zor. İyi de oğlum o top nasıl düşmüyor oradan? Ben en fazla 3-4 sektirebiliyorum. O da sadece ayağımla. Nasıl düşmüyor Alperen onlar oradan? Oğlum Eren, işin sırrı bu zaten. İşin sırrı bunları bu şekilde sektirebilmek. Zaten yapabildiğim için yapabiliyorum ya. 3 tane yapıp düşürmek de ne oğlum? Ben böyle rekorum 2000. Hem kafamda hem bacağımda.
Alperen başka hareketin var mı kardeşim? Şey diyeceğim, oğlum şu hareketleri bize de öğretsene. Ne bileyim biz de yapabilelim. Aşırı güzel, aşırı keyifli hareketlere benziyor. Hadi başka hareketin varsa göster. Yoksa gidelim penaltı atalım.
Evet, bu da son hareketim. Bu hareket epey zor arkadaşlar. Kondisyon çok önemli. Bakın top arkada. Topuğumla birlikte sektiriyorum. Bunu benden başka yapabilecek bir tane bile adam tanımıyorum.
Yuh oğlum yuh! Beyler şuna bakın. Lan o top oradan nasıl düşmüyor? Vallahi Alperen helal olsun. Sen bayağı büyük futbolcu olacaksın kardeşim, güven bana.
Harbiden oğlum, şu hareketi ben Ronaldo ile Messi'nin bile yapabildiğini görmedim. Göremezsiniz beyler, çünkü bu hareketi benden başka yapabilecek bir tane bile adam yok. Varsa da ben tanımıyorum. Karşıma çıksın, onunla her türlü hareketine vs atarım. Bu da son hareketimdi. Çalıştığım birkaç hareket var ama onları size daha sonra göstereceğim. Şu anda tam iyi yapamıyorum. Hadi şimdi gidip size penaltı atmayı öğreteyim. Topu istediğiniz köşeye nasıl atacaksınız bunu öğreteceğim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet beyler, şu anda beni iyi izleyin. Top çok büyük ve önümde. Kale ise çok büyük ve tam karşımda. Şimdi size vuruş tekniklerini gösteriyorum. Topu hangi köşeye vurmamı istersiniz?
Madem istediğimiz her köşeye atabileceksin, tamamen sağ köşeye, direğin dibine.
Tamam, bu çocuk oyuncağı beyler, iyi izleyin beni. Topun tam olarak şu bölgesine biraz falsolu vurduğum zaman top tam direğin dibindeki ağlarla buluşacak. Evet beyler, şimdi beni çok izleyin. Evet, topa vurmadan önce kuvvetli vurabilmemiz için bayağı geriliyoruz. Gerildim gerildim, hatta şöyle birazcık daha gerilelim. Evet, geliyorum. İyi izleyin beyler. Topu şimdi sağ köşeden alacaksınız. Hoppa, direğin yanından dışarı. Sizi kandırdım beyler. Nerede bizi kandırdın oğlum Alperen, yeteneksiz misin? Boş kaleye gol atamadın.
Harbiden oğlum Alperen, sanki o bahçede topları sektiren kişi sen değilmişsin gibiydin aynı.
Siz hiç kafanızı yormayın. Bakın şimdi önümde iki tane top var. Toplardan biri sol köşeye, biri ise sağ köşeye gidecek. Az öncekini size şaka yapmak için yaptım oğlum. O kadar da değil.
Hadi gönder o zaman da görelim yeteneklerini.
Bu benim için bayağı basit bir şey. Önce bu topu sol köşeye gönderdim. İşte bu kadar. Tamam, hemen bunu da sağ köşeye gönderelim. İşte bu kadar. Gördünüz mü beyler? Hatta ağları bile deldim. Ne kadar basit olduğunu göstermek için ağları bile deldim. Gördünüz mü?
Oğlum harbiden ilk şutta bizi kandırmış. Neyse beyler ya, yapacak bir şey yok. Biz Alperen kadar şut çekemeyiz ki. Baksana adam ağları deldi gözümüzün önünde.
Yani beyler anlayacağınız bu işler böyle. Merak etmeyin ama ben size de bunların hepsini öğreteceğim. Hı, lan o adamlar da kim? Ne oluyor orada? Ulan babam kavga mı ediyor yoksa? Baba ne oluyor burada? Bunlar da kim?
Dur babacım, sakin ol. Bu beyefendiler Fenerbahçe Spor Kulübü'nden gelmişler. Kendilerini Ali Koç göndermiş. Seni transfer etmek istiyorlarmış. Ben de inanamadım ama ısrar ediyorlar.
Hı, Fenerbahçe'den teklif mi?
Vay anasını be, oha amma çok kıskandım.
Hı, İnanamıyorum, inanamıyorum. Abi sizi Ali Koç mu gönderdi? Benim hakkımda ne söyledi?
Merhabalar Alperen Bey, ben Ali Koç'un bir numaralı adamıyım. Ali Koç'un istediği şey şu, sizin gibi bir yeteneği kullanıp Arda Güler gibi bir yetenek inşa etmek. Sizi Avrupa'nın en büyük kulüplerine yüksek transfer ücretiyle satmak.
Ama her şeyden önce Fenerbahçe bünyesinde tutmak. Dilerseniz sizi bu geldiğimiz arabayla birlikte İstanbul'a götürüp artık orada yepyeni bir hayat kurdurabiliriz. Yok yok, inanmıyorum, inanamıyorum. Baba sen ne diyorsun, gidebilir miyim?
İstersen tabi gidebilirsin babacım. Ama burada okulun falan var, o ne olacak?
Aynen öyle Alperen, bizi bırakma kanka.
Alperen Bey ve Hakan Bey, hiç şüpheniz olmasın. Merak etmeyin, gözünüz arkada kalmasın. Orada en güzel kolejlerde okuyacaksınız. Oraların en zengin çocuklarının gittiği okula siz de gideceksiniz. Ve bunların hepsini Fenerbahçe Spor Kulübü karşılayacak.
Allah'ım sana geliyorum. Babacım duydun mu? Orada okuluma devam edebilecekmişim. Arkadaşlar ben müsaade istiyorum. Alperen kaçar. Baldi öğretmene selam söyleyin. <laughs>
Vay be Alperen, bizi satıp gidiyorsun öyle mi?
Oğlum Efekan sen sıkıntılı mısın? Hayatımın teklifi gelmiş. Sana Galatasaray'dan böyle bir teklif gelse gitmez misin? Neyse Baldi öğretmene çok selamlar. Alperen artık İstanbul'un en ünlü kolejlerinde okuyacak.
Eren ben okula gelmiyorum, Baldi öğretmene söylersin. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şans bizim ayağımıza nerede gelecek de biz göreceğiz. Arkadaşlar lütfen like atar mısınız? Abone olur musunuz? Alperen'in başına gelenler benim başıma da gelsin. Onu çok kıskandım, çok özendim.
Evet Alperen Bey, artık hazırsanız valizinizi hazırlayın ve doğru yola koyulalım. Ali Koç sizi bekliyor.
Valize falan gerek yok abi. Biz zaten çok zenginiz. Dünya kadar paramız var. Hem Fenerbahçe de bana para verecek. Böylelikle ben oradan alışveriş yaparım. Doğru yola koyulalım.
Of ya of, benim hayatım bu kadar kötü ilerlemek zorunda mı? Bıktım ben artık.
Ha, ne oluyor? Kim geldi acaba? Hı, Efekan oğlum dur bir dakika. Selam sabah yok mu Efekan, nereye?
Hı, anneciğim sen ağlıyor musun? Ne oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ben bu Alperen'i öldürmek istiyorum. Az önce Fenerbahçe Spor Kulübü'nden geldiler. Alperen'i transfer ettiler ve İstanbul'a götürdüler. İyi de bizim hayatımız niye böyle? Hep bir fakirlik içerisindeyiz. Hiç yükselemiyoruz baba.
Haline şükret evladım. Tapularımızı geri aldık. Evimizi tekrar elmas eve geri döndürdük. Daha ne istiyorsun? Sen de nankörlük etme.
Sizin için zenginlik bu mu? Bunun biraz daha üstüne çıkamıyor musunuz yani? Ne oldu? Olduğumuz yerde sayıyoruz. Altımda ne güzel bir motorum vardı, ne de güzel bir arabam, ne de Galatasaray Kulübü beni transfer etmek istedi. Ama Alperen'in öyle mi? Dünya kadar spor arabası var. Neyse ya, ben size ne anlatıyorum ki?
Efekan saçma sapan konuşup beni sinirlendirme, buraya gel. Ne oluyor bu çocuğa, ne oluyor? Ulan bir anlasam bir anlasam ne olduğunu.
Çocuklar arasında olur böyle şeyler. Muhtemelen Alperen'i kıskandı.
Bıktım ben bu hayattan be, bıktım. İntihar edeceğim o olacak. Her şey başkalarına güzel. Bana hiçbir şey güzel değil. Biz de burada yalandan yere Icardi'yi seviyoruz. Icardi'yi sevmek neye yaradı? Sadece onu sevdim yani. Ama bana ne para kazandırdı ne de Galatasaray'a kazandırdı. Hiçbir şey olmuyor. Bütün fotoğrafları yakacağım. Hepsini atacağım. Burada da bir dünya fotoğraf var ama hiçbiri bir işe yaramıyor. Şu Alperen beyefendinin yaşadığı hayata bak. Evimin önüne kocaman köşk yaptılar. Üstünde helikopter pisti bile var. Altında mis gibi spor arabalar var. Ve üstüne üstlük şu anda Fenerbahçe'ye transfer oldu. Böyle arabaları reddedip Fenerbahçe'ye gitti. Salak zaten babası çok zengindi. Arkadaşlar, benim de Alperen'inki gibi bir hayatım olmasını istiyorsanız lütfen bu videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir de kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.